Solda solda.
Adam var ha içeride.
Yok amına.
Anana uğradın ya. Oğlum silah yok lan, adam peşimde. Adamlara bomba attım, bakayım tutacak mı?
I need a weapon.
Ya oğlum bir tane silah bulamadım ya. Kendini de bayılttı. Adamı var burada, gelin lan, adamını kaldırıyor. Lan adamını kaldırıyor.
Watch out!
Murat sen gel ya, bunlar gelecek. Alt katımda dışarıda dışarı çık dışarı. Kozmo dışarıda dışarıda adamını kaldırıyor.
Watch out!
Şurada şurada la şurada la. Ha geldi geldi geldi.
Aha kafası yarıldı.
Bitir onu, bitir bitir. Az geri gel, geri geri gel geri gel.
Neredesin abi?
Yanındayım ya. Yanındaki adamı görmüyor mu ya?
Onu da öldürdüm. Hepsini öldürdüm.
Kim atıyor ya?
Ne bileyim abi.
Kozmo odayı açtım mı? Oda senin orada mı?
Adam burada.
Ha. T C Burak.
Enemies ahead!
Bayıldı bu.
Watch out!
Yanında. Su.
Denied.
Öldü. Üst katta adam vardı, öldü.
Sakin olun, heyecan yapmayın.
Aha. Adam önde.
Aha adam.
Helal olsun.
Aa, zafer! Zafere kaydım. Adamı direkt duvara toslattım Allah'ıma.
Buradalar şu an. Tam buradan bize doğru geliyor. Bize doğru geliyor. Aha önümüzde de araba geldi. Önümüzden de araba geldi. Önümüzden de araba geldi.
Ulan Zeki amma pis yerde geldin ya.
Allah çarpsın bize geliyor. Önümüzden geçti. Bak bak tepede durdu.
Enemies ahead!
Murat bir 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 helikopter geliyor. Bize doğru bir helikopter geliyor. Murat bir helikopter geliyor. İn aşağı.
Aa yukarıda sağda.
Patlat onu Zeki. Hayır aşağıda aşağıda. Ka- patlat onu. Kozmos patlat önündekini.
Yok ki bende güdümlü yok.
Taramalı kulu atlayacak o, atlayacak. Biri atladı bak, atladı atladı.
Oo dört kişi, dört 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 dört.
İki kişi, üç kişi, dört kişi.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Çukurda dur kanka, çukurda dur burada.
Dur dur sikeceğim anasını.
Ya o.
Siyah benim. Siyah benim yanımdalar. Öldü öldü. Hepsi öldü.
Ayakta bırakacağım Kozmos.
Tamam. Git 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 git.
Amına koyayım sesiniz karşı memleketten duyuluyor.
Hayır adamı gördüm adamı.
Adam anladı çok. Dur dur helikopteri kaldırıyor. O bende. Atladı gitti. Atladı gitti.
<laughs> İki kişi.
Atladı.
Atlamadı.
Salak kendini öldü.
Bayıldı, düştü.
Öldü öldü.
Bayıldılar bayıldılar.
Vay canına! Ne diyor bu?
Bayıldılar. Biri bayıldı biri öldü.
Hadi abi gidelim o zaman ya.
İyi de bana yazmadı.
E bana da yazmadı.
Çünkü intihar ettiler. Aa yazdı. Yazdı Zeki sana.
Aa yeni yazdı.
A few moments later.
Radara doğru gidiyor radar.
Aa kuleyi kullandılar. Kuleyi kullandılar. Kuleyi alo aşağıda kuleyi kullandılar.
Aa adam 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 adam.
Kuleyi kuleyi.
Enemies ahead!
Nerede Kozmo?
Üçlü kat.
Aa çatıda çatıda. Attım.
Balkonda balkonda.
Üst katta.
Aa önde lan. Dur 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 öldürme.
Dur dur bomba attım bomba attım bomba attım bomba attım çıkın çıkın bomba attım bomba.
Öldürme lan. Ya öldürme ya. Kaç kaç.
Bomba attım dur.
Lan Murat çık.
Yeter lan yeter! Yeter!
Öldü.
Üç kişi kaldı.
Arap.
Two hours later.
Alan neresi öldü? Aşağı. Abi bir dakika, tepe tepe beyler tepe.
School.
Tepeye tepeye gidin, tepeye gidin.
Adamlar school'da.
Tepede bekleyelim, gelecekler.
Aa, helikopter sağda. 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 Sağda helikopter var.
Bizimkiler değil mi oğlum onlar?
Hayır ya.
Aa ana tamam. Aa, Zeki üst, üstünüzde üstünüzde Zeki.
Git Murat git üstüne git vurayım git.
Tek kişi o ya.
Aa, atladı atladı atladı.
Murat ben bayıldım Murat beni tutman lazım.
Zeki sen nasıl,
Murat beni tut beni. Aha öldürmüşüm. Ana şeyle öldürmüşüm.
Yok amına.
Arabanın şeyle öldürmüşüm.
sen nasıl öldün lan?
Ne bileyim abi.
Ben arabanın şeyle öldürdüm. Murat sağ sol yapınca öldürdüm.
O helikopter patladı mı Kozmos?
Patladı da adamlar öldü aşağıda.
Sağlam.
Nerede nerede yer söyle. Al şey, siyahı vurun.
Enemies ahead!
Siyahı vur siyahı. Abi kime ateş ediyorsunuz ya? Açık alana galiba bunlar ya.
Hava saldırısı atıyorum bir dakika.
Kanki bunlar evde evde. Evin içinde evin. Adamı görüyorum da mermi işlemiyor ya.
O bende. Öldü. Bayıldı.
Vallahi dalıyorum ya.
Adam küçük şeyde evde.
Dışarıda dışarıda içeri girdi. Murat önünde, Murat Murat burada burada önünde önünde. Murat arkanda, Murat arkanda dışarıda. Dışarıda.
Bir baygın, birisi baygın gel, birisi baygın.
Ya yere yatmış. Zeki dışarıda dışarıda.
Birisi baygın, birisi baygın.
Kozmos dışarıda. Zeki gel şuraya. Kozmos'a gidiyor, Kozmos'a gidiyor. Öldü bitti o.
Bitmedi lan oyun.
Ya yine mi ya? Yine bitmedi bu oyun.
<laughs>
Hayır kalan beş diyor lan. Bir kişi daha, hayır bir kişi daha var. Kalan beş diyor. Bir kişi daha var beyler. Oyun salağa bağladı lan. Oyun bitti normalde. Geri geldi. Bir kişi daha var. Oğlum bu oyun salak mı lan?
Ya alan gözükmüyor.
Bende kalan beş yazıyor.
Bende de.
Alan gözükmüyor alan.
Ana ha, harita gitti lan. İyi oyun bize kaldı. Bir saat olacak öyle. Kozmo sana videoluk malzeme çıktı. Alan, alan yok kanka, haritaya.
<laughs>
Haritaya kalan beş kişi alan yok.
Evet. Abi kuleye gidelim mi kuleye?
Oyun salak. Hadi gidelim haydi.
Hadi koşun.
Ki hava saldırısını kim attı?
Hava saldırısı yaptırırız.
Zeki sen mi attın lan? Oğlum kalan beş diyor.
Evet. Evet.
Zeki sen mi attın Zeki? Oğlum kalan beş diyor beş. Birbirinizi vurmayın ya. Ya Zeki bomba atıp durmayın ya.
Abi kalan beş diyor hakikaten de.
Ya bir kişi var, bir kişi var alo.
Şu bir kişiyi bulalım.
Ya Zeki. Allah Allah.
Ya bu oyun bitti bitti. Oyun salağa bağladı amına koyayım.
Vallahi salağa bağladı.
Abi bulalım şu bir kişiyi neredeyse.
Ya biçim içi yok.
Abi kesin şeyde George Bull'da.
Oyun salağa bağladı.
Adam George Bull'da gördün mü beyler?
Hadi.
Two thousand years later.
M S bile gitti. yedi yüz M S oldu. Çıkalım ya. Bu başka bölüm
Benim de aynı.
Ya ya gelin şey yapalım ya.
oynayalım ya. Oyun bug'a girdi.
Şöyle en ucra köşeye gidelim abi. Bu fırsatı bir daha bulamayız.
Abi gidebiliyorsak gidelim de giremeyiz.
Oyundan çıkamıyor ki.
Oyun bug'a girdi. Silahı doldurup duruyor. Kozmos.
Şey yazarsın birine.
Zeki.
Oyun bug'a girdi, bütün haritayı dolaştık.
Artık bizi banladılar mı? Ne yaptılar abi adamlar?
Abi şey mi yapsak? Nova'ya gidip fişek mi arasak?
Lan gidemiyoruz ki, aynı yerde duruyoruz, sadece yürüyebiliyoruz.
A- ara- arabaya binmiyor ya.
Ben gidiyorum bak. Neredeyim? Poçin gideyim.
Binmez abi binmez, sadece yürüyorsun şu anda. O da oyun bug'da olduğu için.
Abi silahı da alamıyorsun ha bu arada.
Aa ona da gitmiyor. Hay bitti şu an bitti, kımıldayamıyorum.
Oha gitti.
Kımıldayamıyorum.
Oha abi ayakta kaldım.
Ya.